Ömer, merhaba. Kardeşim bundan sonra burada çalışacak. Ona yardımcı olmanı istiyorum, tamam mı?
Garsonluk mu yapacak? Emin miyiz bundan?
Ne gülüyorsun lan? Çok mu komik?
Sarp, sakin olur musun lütfen?
Ahmet Bey siz bunu buradan götürün başka bir yerde çalıştırın ya.
Ömer, kardeşim burada çalışacak. Onu eğitmeni istiyorum ve yönlendirmeni istiyorum. Olur mu?
Bunu yapma işte. Bunu yapma ya.
Sarp, ben ne diyorsam onu yapacaksın dedim. Anladın mı beni? Önce mutfakta başlasın. Ondan sonra buraya servise alırsın.
Ya mutfakta narin elleri şey olmasın arkadaşın sonra.
Narin ellerini var ya.
Sarp, sakin ol dedim sana. Sen de kardeşinle iyi geçin. Tamam mı?
Hala kardeş diyor ya.
Elimden geleni yaparım. Hadi geç mutfağa.
Ya oğlum sen delirdin mi? Ya iyilik yapmak için ev boyatmak nereden çıktı Allah aşkına? Hiç gerek yok yani. Baksana duvarlarımız gayet iyi.
Anneciğim haklısın. Haklısın da keyfimden yapmıyorum ki ben de. Öyle Orhan amca karşılıksız yardım kabul edecek bir insan değil. Ben de ne yapayım, oturdum, düşündüm, aklıma bu geldi. Ya hadi be anneciğim ha. Hadi ne olursun kırma beni de bu boyatalım şu evin duvarlarını ya. Ha? Hem işsiz kaldı adamcağız, biliyorsun okuldan da ayrıldı. Hadi kırma beni ne olur.
Ya oğlum tamam da iyi mi boyar kötü mü boyar onu bile bilmiyoruz. Ya belki evimizi berbat edecek. Sen bunun farkındasın değil mi?
Hayır hayır anneciğim, hiç berbat falan etmeyecek. Orhan amca gayet de tecrübeliymiş, çok güzel boyayacak evi. Bu sessizliğini tamam olarak kabul ediyorum ve hemen Aybikelere mesaj atıyorum yarın gelin diye.
Hayır hayır hayır. Hayır oğlum bak ben daha karar falan vermedim. Lütfen bak yine oldu bittiye getiriyorsun, emrivaki yapıyorsun bana. Yapma şunu lütfen.
Anneciğim.
Ben gerekli görmüyorum.
Uzatmayalım istersen, olur mu? Ben nasıl bu evde Elif denilen o canavarla kalıyorsam, sen de evinin duvarlarını sevgilimin babasına boyatıver yani bir zahmet. Ne olmuş?
Hayret bir şeysin.
Neden hala yıkamadınız bu bulaşıkları Ömer? Kulüpte servis yapacak tabak yok ya. Ne bekliyor oğlum bunlar burada?
Ben Sarp'ı yollamıştım buraya da unutmuş galiba.
Allah'ım ya Rabbim ya. Tamam. Sen hemen başla hızlıca bunları yıkamaya. Sarp'ı ben göndereceğim yanına şimdi.
İşim gücüm yok, bir de senin arkanı toplayacağım. La ilahe ya.
Sen de zorluk çıkar. Sen de zorluk çıkar. Aman biriniz yardım eder.
Şşş. Ne ispikliyorsun oğlum beni şefe? Sabahtan akşama kadar burada bulaşık mı yıkacaktım ben? Burası benim babamın babamın.
Başlarım şimdi senin. Oğlum sen garsonsun garson. Her şeyi yapacaksın. Buraya da yıkacaksın, yerleri de sileceksin. Her şeyi yapacaksın.
Hadi ya. Oğlum o senin işin senin. Sana yakışır bunlar, bana değil.
Hadi çok konuşma. Şunların hepsini hallediyorsun. Ben sadece burayı hallediyorum, tamam mı? Hadi giy önlüğünü.
Emir verme bana. Nasıl bağlıyorsun bunu?
Arkadan tuttur işte.
Ben de eldiven giyeceğim.
Var şurada ha.
Temiz mi bu?
Temiz.
Nasıl giyiyorsun ki oğlum bunu?
O problemi ben de yaşadım.
Dört parmak mı var bunda? Tek eldiven takacağım ben. Oğlum elim yandı ya.
Of mu oldun?
Al.
Lan oğlum sıcak sıcak.
Ne oldu? Uf mu oldun?
Ya hadi işini yap hadi.
Ben ıslanıyorum. Ben ıslanıyorum abi.
Evet. Benim işim bitti. Sen de buraları hallet, sonra da servise geç. Tabii akşama kadar bitirebilirsin. Haydi kolay gelsin. İyi yıka.
Benim bitti. Sen de akşama kadar bitirirsin ha? Bitiririm ya. Biter. Biter. Al lan bitti. Al bak. Al. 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 Bunlar da temiz değil mi?
Böyle yıkanır mı lan? Temiz mi bu yani? Ha? Şimdi daha iyi oldu.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.